Sevgili çocuklar, bugün sizleri heyecan verici bir hayvanat bahçesi macerasına çıkaracağım. Bu macerada on bir farklı hayvanla tanışacak, onlar hakkında şaşırtıcı bilgiler öğrenecek ve birlikte eğleneceğiz. Hazır mısınız? Keçi, inek, zebra, kurt, penguen ve papağan gibi birbirinden ilginç hayvanlarla tanışmak için kemerlerinizi bağlayın ve bu fantastik yolculuğa başlayalım. Deve develer, sıcak çöllerde yaşayan iri ve güçlü hayvanlardır. Uzun boyunları ve kamburları vardır. Kamburlarında yağ depolarlar ve bu yağ yiyecek ve su bulamadıkları zamanlarda enerji verir. Develer çok dayanıklıdır ve uzun süre susuz kalabilirler. Ayak tabanları geniş ve yumuşaktır. Bu da kumda kolayca yürümelerini sağlar. Develer ayrıca uzun ve kalın kirpiklere sahiptir. Bu da kum fırtınalarında gözlerini korur. Ve develer saatte kırk kilometreye kadar koşabilirler. Develer beş yüz kiloya kadar yük taşıyabilirler. Eşek eşekler, Afrika ve Asya'ya özgü olan evcil hayvanlardır. Uzun kulaklar, güçlü bacaklar ve uzun bir kuyrukları vardır. Eşekler çok sabırlıdır ve çok çalışkandır. Ağır yükleri taşımak ve insanları taşımak için kullanılırlar. Eşekler ayrıca süt ve et için de yetiştirilir. Ve eşekler saatte otuz kilometreye kadar koşabilirler. Eşekler yüz elli kiloya kadar yük taşıyabilirler. Fil filler dünyadaki en büyük kara hayvanlarıdır. Uzun bir hortumları, büyük kulaklar ve uzun dişleri vardır. Filler Afrika ve Asya'da yaşarlar. Filler çok zeki ve sosyal hayvanlardır. Sürüler halinde yaşarlar ve birbirleriyle iletişim kurmak için çeşitli sesler kullanırlar. Ve filler saatte kırk kilometreye kadar koşabilirler. Filler altı ton ağırlığa kadar yük taşıyabilirler. Timsah timsahlar Afrika, Asya, Avustralya ve Amerika'da yaşayan sürüngenlerdir. Uzun ve dar bir burunları, güçlü çeneleri ve pullarla kaplı bir vücutları vardır. Timsahlar suda yaşarlar ve balık, kuş ve memelilerle beslenirler. Ve timsahlar saatte otuz kilometreye kadar koşabilirler. Timsahlar bir ton ağırlığa kadar avlayabilirler. Kedi kediler, dünyanın en popüler evcil hayvanlarından biridir. Küçük ve tüylü bir vücutları, dik kulakları ve uzun bir kuyrukları vardır. Kediler çok bağımsız ve meraklı hayvanlardır. Oyun oynamayı ve insanlarla vakit geçirmeyi severler. Ve kediler saatte kırk kilometreye kadar koşabilirler. Kediler dokuz metreye kadar yükseğe zıplayabilirler. Ekrandakilerden hangisi fildir?
Keçi. Dağlarda ve kayalık alanlarda yaşayan çevik ve tırmanmaya mahir hayvanlardır. Sağlam ve kıvırcık boynuzları, uzun ve sarkık kulakları vardır. Sütleri ve etleri için yetiştirilirler. Yavrularına oğlak denir. Keçiler dört metre yüksekliğe kadar zıplayabilirler. İnek, çiftliklerde yaşayan uysal ve sakin hayvanlardır. Büyük ve güçlü vücutları, geniş burunları ve iri kulakları vardır. Sütleri için yetiştirilirler. Yavrularına buzağı denir ve ineklerin midesi dört bölmeden oluşur. Zebra. Afrika'da yaşayan siyah ve beyaz çizgili vahşi hayvanlardır. Uzun ve kaslı bacakları, gür bir yelesi ve siyah beyaz çizgili bir kürkü vardır. Otlayarak beslenirler. Yavrularına tay denir. Ve zebraların her birinin çizgi deseni parmak izi gibidir. Birbirinden farklıdır. Kurt. Ormanlarda ve tundralarda yaşayan vahşi ve avcı hayvanlardır. Güçlü çeneleri, keskin pençeleri ve sivri dişleri vardır. Etçildirler ve avlayarak beslenirler. Yavrularına yavru denir. Ve kurtlar saatte altmış kilometreye kadar koşabilirler. Güney kutbunda yaşayan uçamayan deniz kuşlarıdır. Kısa bacakları, siyah beyaz tüyleri ve kanatlarının yerini alan yüzgeçleri vardır. Suda yüzerler ve balık, kril ve mürekkep balığı ile beslenirler. Yavrularına yavru denir. Penguenler buzda kayarak karın üzerinde hızlıca hareket edebilirler. Bu da onları soğuktan korur ve avlanmalarına yardımcı olur. Papağan. Tropikal bölgelerde yaşayan, renkli tüylere sahip ve taklit yeteneği ile bilinen kuşlardır. Güçlü gagaları ve pençeleri vardır. Tohumlar, meyveler ve böceklerle beslenirler. Bazı türleri insan seslerini taklit edebilir. Yavrularına yavru denir. Papağanlar elli yıla kadar yaşayabilirler. Bu da onları oldukça uzun ömürlü hayvanlar yapar. Ekrandakilerden hangisi kurttur? Sevgili çocuklar, hayvanat bahçesi maceramızın sonuna geldik. Bu macerada on bir farklı hayvanla tanıştık, onlar hakkında birçok bilgi öğrendik ve birlikte eğlendik. Umarım bu bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Hayvanları sevmeyi ve korumayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere.